Mıyız? Değerli hemşerilerimiz, bugün İstasyonaltı Mahallesi'ne verdiğimiz sözleri yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Artık 3 etapta planladığımız istasyon altındaki üst yapı yenileme çalışmaları bugün itibariyle 3. etabına geçmiş durumdayız. Bir aksilik olmaması durumunda da bu ay sonu itibariyle İstasyonaltı Mahallemizin tamamının üst yapısı tamamlanmış olacak. İstasyonaltı Mahallemize hayırlı olsun.
Artık burayı dikimi ya da bunun yanına yapacağım olur. Ya da betonla parkeyi.